Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir etkinlik, çok güzel bir hobiden bahsedeceğim. Ben evde kaldığım süre içerisinde bu işi yeni öğrendim ve kesinlikle çok keyif aldım. Sizlere tüm ayrıntılarıyla birazdan anlatacağım. Etamin nakışı, önceki bildiğiniz kaneviçe, işleme gibi önceden bu şekilde normal kumaşların üzerine tela geçirilip işleme yapılıyordu. Şimdi bunların hazır havluları var. Havluların belli bir boyutu işleme için ayrılmış, diğer kısmı normal havlu şeklinde ve buralarına işleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bunları daha önce yaptım. Çok keyif alarak işledim. Rengarenk, insan işlerken çok mutlu oluyor, keyif alıyor. Bunların şablonlarını internette bulup onların e, sayıları üzerine tek tek işliyorsunuz. Çünkü bu kaneviçenin delikleri sayılabiliyor. Biraz sonra nasıl ilmek atıldığını, nasıl işleme yapıldığını da size ayrıntılarıyla göstereceğim. Öncelikle havlularımdan bahsetmek istiyorum. Havlular, bunlar mutfak havlusu. Küçük boyutlarda, bunların büyük boyutları da var. Ben Gonca marka tercih ediyorum. Daha kaliteli, işlemek için ayrılan kısımları daha güzel. Yani işlemeniz çok net bir şekilde şık duruyor. Ben oğlum için bu havluyu işledim. Fenerbahçeli kendisi. Ee, ismini yazdık. Buraya bir kanarya koyduk. Kesinlikle bu şekilde havluların uç kısmı düz olabildiği gibi e, uç kısımlarının püsküllü olan çeşitleri de mevcut. Renk renk istediğiniz renkte alabilirsiniz. Ben bunu da kızım için işledim. İsmi Zeynep. Küçük kelebekler ve buraya küçük bir çiçek kondurdum. Bugün sizlerle yeni bir işleme için e, krem rengi bir havlu tercih ettim. Ben daha önceki işlemelerimi normal iğne oyası ipliğiyle, yani böyle naylon bir iplikle yaptım. Ama size ter, e, tavsiyem bu tarz nakış iplikleriyle yapmanız. Çünkü bunların arkasını düğümlememiz gerekiyor ve işlememizin arkası açıkçası çok güzel durmuyor. Biraz pürüzlü duruyor. Bu da benim e, işleme yaptığım zaman işimin çok da iyi olmadığını görüyorum. Size de tavsiyem bu şekilde yapın ve başlangıçta düğüm atmadan daha net arkasının da görüntüsünü güzel olarak e, işleyebilirsiniz bu şekilde. İşlemek için kullandığımız iğne normal iğnelerden farklı. Ucu, ucu birazcık daha küt, arkası ipliğin geçebileceği şekilde geniş delikli. Ben ipliğimi e, geçirdim şu an. E, ve işlemeye şimdi sizlerle birlikte başlayacağız. İplerimi, iğnemi ve havlumu gösterdikten sonra. Dediğim gibi havlumun markası Gonca. Yani kesinlikle diğer havlulardan kalite olarak e, daha farklı, işleme yerlerinin sıklığının tam uygun olması size bu avantajı sağlar. Bu şekilde başlarsanız daha güzel olur. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Ben baktıkça keyif alıyorum. Hepsi rengarenk. Yani sizlere de başlamanızı tavsiye ederim bu süreçte evdeyken. Kesinlikle çok keyif alırsınız. Bu daha önceki işlemelerden e, üzerindeki tela sökülerek elde ediliyor.
Sökülmüş yerleri bir kısım varsa göstereyim. Bakın en son hali bu şekilde oluyor. Ama bunlar da tabii sökme, o telayı geçirme gibi herhangi bir sorunumuz yok. Direktmen işlememizi yapıp görüntüyü sağlayabiliriz. Evet, şu an nakışımızı işlemeye başlayabiliriz. Şu an herhangi bir şablon göstermeyeceğim size. Sadece nasıl işlendiğini ve ipliği temiz olarak arkasına göster- çıkartmayı göstereceğim. O yüzden ipliğe düğüm atmıyorum. Arkasında kötü bir görüntü olmasın diye. O yüzden e, düğüm atmadan başlayıp herhangi bir deliğe e, tabi sayısını ve şablonunu siz düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde bir giriş yaptıktan sonra bakın ipliğin ucu burada kalıyor. Ve daha sonra nakış işlemeye başlıyorum. Nakışlarımız çarpı şeklinde olacak. Yakın çek. Bakın buradaki bir delikten diğer bir deliğe geçiş yaparak iğnemi çekiyorum. Burada bir çarpı. Çarpının teki. İstediğim sayıda bu şekilde işlemelerimi yapıyorum. Örneğin beş tane yapacağım. beş tane yapmak için öncelikle tek çarpılarımı koyduruyorum. Bu şekilde. Daha sonra şu an beş oldu. Diğer çarpının üst kısmını yapıyorum. Bu şekilde yaparsanız üstünden geçerek aynı deliklere giriyorum. Arkada sadece tek bir hiza kalmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde arkası da daha temiz bir çalışma oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yeni başlayanlara çok güzel bir bilgi. Bunu dikkat ederseniz nakışlarınız çok temiz, çok güzel bir şekilde olur. Bakın buraya beş tane çarpı atmış bulunmaktayız. Arkamıza bakıyoruz. Arkasında da bu şekilde tertemiz bir görüntü. Şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki görüntülerimizde, bir dahaki paylaşımımızda farklı modeller, farklı hobilerle bir arada olacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum herkese.